Baş böyle yapınca. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Yanımda Ömer var. O da konuşacak. İkili sohbet olacak. 9-10 kişi. Ay, şuna girelim. Ya ama ben bunu sevmiyorum. Bu yüzden gideceğim.
Niye sevmiyor?
Ya mantar adası.
Mantar adası kötü.
Ne oldu? Altı. Ya bir bulamadım gitti. Heh, şu.
Mantar adası yapsaydın ya.
Ya yok mantar adası.
Ama o da kötüydü ya. Ben de video çekerim birazdan.
Çek.
Tatlı Paşa kediyle. Ama herhalde onun sesi çok az gelecek. Çünkü saatten arayacağım. Saatten aradığım için saatten az geliyor da sesi. O yüzden.
Girmeye çalışıyorum. Çalışıyorum şu an. Heh, sonunda.
Karakterin
Şu. 8 kişi mi oynayacağız? 10 kişi oynayacağız. Hadi Among Us olayım. Among Us olursam herkesi öldüreceğim. Ben kazanırım. Ben kazanırım harbi diyorum. Yes yes. Yes ve. Evet. Benim uzmanlık alanım. Şu kanalizasyona girelim. Burada kimse yok. Şuraya gidelim.
Ya karar.
Çıktım. Hı. Birisi var mı? Ana birisi bizden birisi bir kişiyi öldürmüş. Bizden birisi öldürmüş. Kim diyorlar? Two kişi killet video balık bir şey bir şey. Birisini öldürmüşler. Oha 3 kişi ölmüş bir de.
3 kişi mi?
Ha şunlar da var ya. Ben oyumu şuna vereceğim. Bu imposter değil.
Lavguy beni diyorlar mı acaba? Yok, beni demiyorlar. Lavguy demiyorlar. Ye kazandım. Oha. Ne ara bitti lan?
Harbi ya.
Yine oynayacağım. Ama iki kişiyiz ya. 3.
4 mü yok?
4 oldu. Nasıl 4 lan?
3.
Lan 5 kişi diyor. Lan 4 kişi diyor. Lan ne oluyor? İnternet çekmiyor. Allah Allah. Başka bir şey oynayacağım.
Allah Allah.
Başka bir haritadan şey oynayacağım. Ya nasıl ya? Bıktık ya.
Öl ya. Kontrol arasına giriyorum o zaman.
Yes be. 8 kişiyiz, çok iyi. Güzel, 8 kişiyiz. Bunu sevmedim. Turuncu.
Şapkalardan. Hiçbiri iyi değil.
Bum.
O yeni ya. Seçseydin ya onu.
Ya yok ya, boşver. Hadi yine imposter. Lütfen yine imposter. Yeah. Ya nasıl ya? O ses gelince olmuyor muydu? Ben şu an safe'im. Notes ne? Ben değilim arkadaşlar. Beni de öldürmesinizi istemiyorum.
İstemiyor.
Gelme pembeli. Kesin şu ya. Gelme.
Kesin bu.
Beni öldürecek.
Kesin o. Ama değilmiş.
Oha. Sen değilsin değil mi? Lan niye herkes bir duruyor? İnternetim çekmiyor ya. Lan.
Ha, şu ilerle. Gelme. Beni kovalıyor. Kaç. <laughs> Beni kovalıyor. Şerefsize bak. Acil durum. Oo. İki kişi ölmüş.
Diyor. 1, 2, 3, 4, 5 kişi.
3.
Bence kim biliyor musun?
Donut Killer.
Ben kimin olduğunu buldum ya.
Delillere baktım.
He? Yok mu?
Ve hepsinde dropshift de oluyor.
Yapma.
Tamam. O zaman katil
Katillerin şu.
Dumsa şimdi ben bunu verdim.
Bence şu duruyor. Yok ya şudur.
Çünkü aynı odadaydı. Bak ben katil şu içeride gözüküyor değil mi?
Ana.
İçeride gözüküyor. Bak burası da içeri.
Evet. Doğru.
Ve kemik de ayrılmış. Bu yüzden bu canavar olmalı. Imposter yani.
Demek ayrılmış mı?
Kemik ayrılmış. Bu yüzden de bu canavar olmalı.
Canavar biraz.
Kemikten ayrılmış ceset. Hadi Amara ver. Right King.
Bence şu.
Şu mu?
Yok şu. Şu. Bence o.
Şimdi delillere bir kere daha baktığımızda da ama şimdi çok da bir şey de yok. Hadi verin artık ya. Bana kimse vermemiş. Oo, buna vermişler. Vobel abla. Ya imposter değil bu.
Bak imposter ya şu ya da şu.
Not ettim onu. Ben dedektifim galiba burada. Ya ne oldu yine ya? Kimse ölmedi, daha yeni başladık.
Şimdi şüpheliler listemizde Near Dropship var. Near Dropship. Yani Sdet Yajok. Sdet Yajok. Yazalım. Ya neden yazılmıyor ya? Sdet Yajok değil mi?
Bir dakika kalmış. Videonun bitmesine.
Sdet Yajok.
Stet Yajok yok mu?
Abi. Sdet Yajok.
Hayır.
Katil. Sidet Yajok. Steat Yajok. Katil.
Şunların ikisinden biliyor.
Ne şu mu?
Yok şu.
Şunların ikisinden birisi olabilir. Hadi. Ben buna verdim. Hadi beyler iyi düşün. Steat Yajok.
Şunlar da öyle ya.
Steat Yajok beyler. Hallowsun olabilir o da sen dedin. Bu oyundan çıkmış. Bakın beyler. Şimdi beni öldürme. Beni öldürme. Stella Yajok. Onu takip edeceğim. Stella Yajok nerede? Şuraya nasıl gireceğim? Ya neden acil durum, acil durum, acil durum? Allah olsun. Bak. Site at. Ya o ölmüş lan. Aa, Site at Yajok ölmüş.
O zaman bu.
Fallowsun evet.
Fallowsun.
Fallowsun.
Dedim ben Fallowsun diye.
Şimdi bu ölmüş ilk şüphelimiz. Katil böyle. Imposter. Dropship'te gerçekleşiyor olay. Inde oluyor. Victim böyle. Böyle. Ama kim o?
O zaman aga.
Senna Rose olabilir. Onu çok görmüyorum.
Şu.
Senna Rose.
Bak şu da olabilir ha.
O olabilir belki, bilmiyorum.
Bak şu olamaz eminiz. Şu olamaz.
Bakın. Imposter bu. Değil mi? Bak şeklinden belli.
Ne imposter?
Yani öldürenin nasıl öldürdüğü canavar olarak bak. Şimdi mantıklı düşünelim.
Mantıklı düşünürsek aga şey.
Bu şeyler cinayet depoda gerçekleşiyor.
O zaman şu.
Kimse ben kimseyi görmedim. Sadece şeyi gördüm. Şunu gördüm. Şunu gördüm.
Falsın.
Fallofsun olabilir ama o nasıl alarm yaptı ve stüdyocu ne ara öldürdü? Bence ben burada Actio on Dark'a vereceğim.
Bence bu ya.
Fallofsun olamaz.
Falsın bence.
Bence değil ya.
Bence o.
Bilmiyorum, o da olabilir. Nasıl not imposter? Aa bak değil. Değil.
Aa, değilmiş.
Allah Allah. Spring Yugum. Rosa falan.
13 dakika olmuş.
Tamam arkadaşlar, burada videoyu kapatalım. Sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Benim kanalıma girmeyi unutmayın.
Sağlıcakla kalın.